Hadi soğudu.
Bihter eve dönmezse babamın ne durumda olacağını düşünebiliyor musun? Yine mutsuz olacak. Kendini atölyesine kapatacak.
Yazmaya başlama hemen. Niye kendini kapatsın? İlk biten evlilik onların olmayacak ki.
Babam bilmiyormuş gibi.
Bitmesi gerekiyorsa biter.
Ne kolay söylüyorsun. Bitmesi gerekiyorsa biter.
Tabii canım, şimdi amcam böyle olmasını istiyorsa eğer.
Sen Bihter'i sevmiyor musun?
Tabii ki seviyorum. Ama bazen mecburiyetler vardır. Olması gerekenler.
Babam da seviyor Bihter'i, biliyorum. Ben de seviyorum. Ablam bile seviyor artık. Ayrılmak istemiyor ondan da, çok eminim.
Tatlı.
Parayı ben ödeyeceksen ben sana sorayım. Tatlı.
Yerim. Çay da içerim.
Bakar mısınız lütfen?
Buyurun.
Ben bir peynir tatlısı rica ediyorum. Bir tane de çay.
Tabii efendim.
Ben de aynından lütfen.
Tabii, hemen geliyor.
Lafı da değiştirdim bu arada.
<laughs> Evet. Bu konu yeterince üzüyor zaten bizi.
Hele beni. Çok geriyor bir de. Babam için üzülüyorum. Ya.
<laughs>
Ya burada yapma bari.
Burada duralım lütfen. Bir saniye.
Aa, cüzdanım yok.
Aa, numara yapma.
Ya spor çantamda. Arabanın anahtarını versene.
kırk beş lira için kaçarsan ayıp olur ama.
Behlül kaçar, Bülent kaçmaz.
Bihter! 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 Ya Bihter buradaydı. Sesimi duydu ama kaçar gibi bindi arabaya. Ya buraya geliyordu demek. Bizi gördü vazgeçti.
Hesabı ödüyor musun, ödemiyor musun? Hadi çok oyalandın.
Ya, ya vallahi oydu bak.
Bakın şu kalıyor. Şunları alabilirsiniz.
Aa, Behlül Bey geldi.
Ay şunları da.
Behlül Bey, beş dakikanızı alacağım Behlül Bey. Lütfen sadece beş dakika.
Kolay gelsin.
Ziyagil yalısına haciz geldiği söyleniyor. Hilmi Önal'ın eve haciz koydurduğu doğru mu efendim?
Evin eşyaları değişiyor.
Behlül Bey, şu kamyon bir çıkabilir mi? Siz inin isterseniz biz alalım.
Tamam çıksın.
Niye rahat vermiyorlar?
Cevaplanmayan bir sürü soru var. Lütfen bir açıklama yapsanız.
Avukatlarımız açıklamayı yapıyor arkadaşlar. Lütfen.
Bihter Ziyagil'in evi terk ettiği doğru mu efendim?
Yok öyle bir şey.
Gelin sizinle bir anlaşma yapalım. Ben sizinle beş dakika konuşayım. Siz de altıncı dakika evin önünü tamamen terk edin. Anlaştık mı?
Söz tamam.
Gelin o zaman. Lütfen giremezsin. Hayır lütfen.
Ama Behlül Bey çağırdı.
Pardon, rica ederim. Dışarı lütfen.
Süleyman Efendi. Tamam ben çağırdım.
Heh, buyurun.
Ne oluyor?
Çek çek çek.
Hey hey hey. Evi çekmek yok. Ben sorunuzu cevaplayacağım sizin.
Tamam.
Ya ne oluyor?
Behlül Bey röportaj veriyor.
Niye böyle bir şey yapıyor? Ne saçma.
Şimdi bir haftadır Ziyagil Köşkü'nde üst üste yaşananlar...
Her şey yolunda. Hiçbir problem yok. Yargıya intikal eden meseleler var. Bu konuda konuşmak istemiyoruz.
Bihter Ziyagil.
Ziyagiller'de herkesin keyfi yerinde. Size o kadarını söyleyeyim. Özellikle Nihal'le ben çok heyecanlıyız.
Hı hı.
Yakında mutlu gelişmeler olacak.
Haziran'da evleneceğinizi biliyoruz.
Hayır işte, düğünün tarihini daha erken aldık. Haziran'dan önce evleneceğiz. Yazla ilgili uzun tatil planlarımız var. Onun için bir an önce evlenelim istedik. Çok mutluyuz. Birbirimizi çok seviyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize teşekkür ederim.
Peki Bihter Hanım?
Beş dakika diye anlaştık. Teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun.
Çek. Çek çek yukarıyı çek.
Buyurun lütfen.
Çıkıyorlar dışarı. Behlül Bey yukarı geliyor.
Bihter Hanım'ın yokluğunu fark etmemelerine imkan yok.
Hadi çekilin artık hadi.
Arabalarına biniyorlar.
Bihter Hanım dönecek mi Nihal?
Sana ne? Herkes işiyle ilgilensin.
Özür dilerim.